Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber oyun oynayacağım diye oyuna girdim ve karşılaştığım sonuç bu. Güç ligi bitmiş arkadaşlar. Artık bir sürü jeton gelecek. Bastona beş bin beş yüz yıldız puanımı alıyorum abi ve toplamda yedi bin dört yüz tane yıldız puanım olmuş oluyor. Ee, bir günde oyuna girmiyorum. Oo, kutu geldi, yes sir. Abi şey gelmişti inşallah, yıldız puanı alınanlar oluyor ya. O kutulardan geldiyse çok iyi olmuştur abi. Yıldız dükkanında yeni yazıyor. Hadi bundan bir karakter yok mu abi? Cık, çıkmaz. Çıkmayacak. Dondu ekran. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi aşağıda videoya benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya tam tamına beş like gelirse eğer bu videoya beş like gelirse gideceğim, yeni video çekeceğim arkadaşlar. Şu anda direkt atacağım videoyu. beş like gelirse bir saat içinde, bir iki saat içinde de kaç gün içine gelirse direkt alacağım abi. Video çekeceğim işte. Abi yıldız falan gelmiş, çok kötü oldu. Bu arada şurada nerede bu? Heh. Kupa liginin bitmesine de son üç gün kalmış. üç günde beş yapabildiğim karakterleri bu videoda beş yapacağım. Bu videoda yani sizlerle birlikte e, adı neydi onun? Kupa ligine haz Kupa ligi bitimine hazırlanmış olacağım. O zaman arkadaşlar savaş topunun ilk önce bir görevlerimize bakalım. Görevlerle alakalı görev yapabilirim. Görevlerle alakalı. Çok saçma oldu. Neyse. Ee, hasar vermem gerekiyor bununla. İlk önce beş yapabildiklerimi yapayım abi. Zaten bir video bunu çekerim. Biraz da görev kasarım. Bu video bomba olur abi. Bayağı iki üç kutu açarım. beş altı tane bile açabilirim çünkü e, bayağı görev, yani çok fazla görev var. Onun için güzel olur ama bu ortada e, Piper bayağı hiç gitmiyor ya. Yeri yeri anca gidiyor. Abi gel babana. Geldin mi babana? Geldin mi? Hoppa hoppa. Abi gol yemezsin iki kişiye karşı. Abi iki kişi Edgar'a, tamam. Tamam. Poco öldürdü Edgar'ı. Nice. Nice. Tokstim şu anda maça.
Tabii geldi an direkt kuracağım. Hayır abi hayır hayır. Ulti atma. Ulti atma. Öldüm. Abi Tikin ultisi çok gereksiz. Biraz nerf gelmesi gerekiyor. Çok güçlü yani. Ee, abi artık buna gülmesin ya. Ha, oy Pokemon'a can basmış. Kralanzi. Uf. Surge easy. Nice. Perfect. <laughs> Ama yağmurdan kaçarken doğuya tutulduk ve maçı kazandık. Yes, güzel oldu. Çok iyi oynadım. Piper bayağı gidiyormuş abi bu arada. Böyle Surge, Edgar, Poco böyle güçlü bir komba karşı bile böyle bir güzel oyunculuk yapabiliyorsunuz. Abi vuramadım. Vursaydım ulti atacaktım. Edgar'ı vuramadım. Sonra ileri attım yanlışlıkla. Ben Edgar'ı atacaktım ya. Atamadım işte. Olsun. otuz saniye kaldı. Yendik abi zaten. Ya gol atacağız ya da otuz saniye maçı böyle top git gel. Git gel yapacağız ve maçı kazanacağız. Lan. Uy, Rami, Rami, Rami. Rami kral ya. Bu beş kupa oldu, nice. Ama abi ne güzel bu şey demiş, tekrar demiş. Neyse. kırk verdik, güzel. Bir dakika önce, üç dakika önce değişmiş. Maçtan başladı. E, sıradaki karakter beş maçlardan Brock. Uy, Stu'ya da bir maç kaldı arkadaşlar. Ben bu arada iki gün boyunca, iki gün önce video atmışım hatta dün iki, ondan önceki gün attım. Gündür ben Stu'yu kasıyorum böyle. Ya, kasıyorum demeyeyim de böyle. Bir iki günde de ikişer saatliğine oynadım ve dört yüz kupadan elli şer kupa kastım desem. Ama ben görev kastım. Video dışı ve Spike golümüzü attı, çok kötü oldu. Ya, gol etti işte. Gol attık diyorum. Şuradan hemen Nita. I am a toxic. Ya aga bro Mahmut ya. Gözünü yıkılmış ultim harcadım. Ölmezsin ya da be. Aksara of of.
Abi kendi kalemin önünü yanlışlıkla kırdım. Abi şaka mısın? Oha. Bruh moment ya. Neyse abi boş. Bir ulti iki vuruşta doluyor zaten. Güzel. Patrick nice gol attı bak. Onu ayırınca Patrick nice gol attı. Güzel, güzel, güzel. Kusura bakmayın arkadaşlar, sizinle konuşamıyorum. Biraz toksik oynuyorum oyun. Oynarken de böyle oynuyorum. Abi be Byron be. Emre yapmış adını Emre. Uuu, bizim Edgar o Edgar'ı nasıl aldı? Bum. Brrr. Uf, let's go. Let's go. Uf. Perfect, perfect. Güzel yani. Güzel, bu maçı yendik net. Edgar da olsaydı bunları indirirdik. Öbür Edgar'ı da indirirdik. Net ultiyle gol atar adam olmadı maalesef. Hayır, hayır Byron tut, hayır. Hayır, köşeye atacak. Sıkıntı yok aga ya bro. Of shit. Abi öldür. Ya bak öldürür o Byron seni direkt. Abi orada bak şöyle bak. Byron şurada bir yerde, ben adam e, Edgar orada vurmuyor. Ay. Ben Nita'yı mı öldürdüm? Nasıl lan? Yeter ya. Bayağı sarmış.
Ben görev kasayım en iyisi ya. Bir yer stüdyo oynayayım. Stüdyoda beş kupa yapayım. Ondan sonra da e, görev kasarım. Çok yoruldum. Full B S'de şey kastım abi. Öyle böyle görev kastım. Artık görevler yirmi dört saatte bir gelmiyor. Da on dokuz saatte düşürüldü ya abi. Dakika başı oynayıp Brawl Stars'ta o kadar jeton kasıyorum ve jetonlarla bin bir, bak şu ana kadar karakter çıkmayan bin milyar tane var. Bak onların şeyi görevleri kasacağım diye canım çıkıyor abi. İçinden çıkan karakter sayısı sıfır. İyi bir de ben şansları videodan çıkardım. Anlamadım. Shorts çekmiştim. O shorts'u izlemediyseniz gidin arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanaldan izleyebilirsiniz. Bir, bir ölmedi ya adam beş yüz canına. Yarım saattir beş yüz canına ateş ediyor, ateş ediyor. Hiç olmuyor canı. beş canına geziyor. Mike. Abi aksesuarı bastım ben. İnşallah basmamışımdır ya. Aksesuarım boşa gitmesin. Pen nasıl bana ortaya kat? Ha bu basmışım. Let's fucking get it. Dal, dal. Sen Nusral indirip oynamı ve Nusral'da böyle ne bileyim mesela ping pong yapmamı, on iki ping pong yapmamı falan istiyorsanız aşağıda yorum olarak belirtin. Mesela deyin ki bana Quality on otuz beş rank yap öyle falan söyleyin ki ben de yapayım arkadaşlar. İsterseniz usta yaparım, isterseniz normal bırakırsınız. beş, dört, üç, iki, bir ve kapanış müküz. Uy abi bak tam bir saniye kala atsaydım bunu, hani böyle ışınlatıyor ya aksara basınca bak. Uy işte. Onunla çok güzel olur aslında şeyle. Uy perfect. Güzel abi. Çok güzel oldu. Bunu açayım bilemedim, açmayayım ya, boş ver. Uf, parmağım acıdı.
Üç gün kalmış bitimine. Yeni sezon olduğundan direkt şey olacak. Böyle bitecek. O bo ba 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 bayağı var. Eve'le bir tek hesaplaşma atayım. Size bu arada şunu gösterdim bir dakika. Mesela şimdi bulayım, bekle bir. Şimdi arkadaşlar buldayım ve savaş topundayım değil mi? Eğer Eve ve tek hesaplaşma ikisi aynı anda tıklarsam hem Eve hem tek hesaplaşma modu geliyor. Bunu ben bayağıdır yapıyorum. Size tavsiye ederim yani işinizi kolaylaştırıyorum. Saat saatçilere girip onu seçip sonra etkinliklere girip onu seçmenize gerek yok. İki tıkla hemen işinizi halledebilirsiniz arkadaşlar. İyi zaten bana yeni çıktığı için hemen yüklerin kupası dört bin beş yüz maçını bitiyor abi. Kaç maç oldu ya unuttum. üç maç herhalde. üç ya da beş. Bu ortada iyi çok güzel gidiyor diyecektim ki Empires. Uf, abi çok kötü oldum ben şimdi ya. İki maçtan. Neden çığlık atma gereği duydum anlamadım. Öleceksin iyi öleceksin. Öleceksin öleceksin. Öleceksin öleceksin. Tamam kardeşim. Nice. Nice. beş dakika ve dört dakika. Bazen ben böyle maçı bitiriyorum, hesaplaşmaya gidiyorum. Hesaplaşma bir geldiğimde bura ağzına kadar dolu oluyor. Hiç kimse kırmamış oluyor. Kırıyorum sonra da adam öldürüyor. Nerede olan Taret? Taret seni öldürürüm oğlum. Öldürürüm. Biri nereye gidiyor? Biri oraya, biri oraya. Tamam, biri çaldı pusan. Tamam gördüm. Brrr, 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 brrr. Şu taraftaydı abi. Ha geliyor Daryl'miş. Daryl kaç vardı? üç herhalde herhalde. iki. Trrr. Kaç kaldığını görmedim.
Tamam, güzel. yüz kupa az kalmış. Kaç maçtır göremedim ya. İyi benim neyse. Büyük ihtimal üç ya da beş ya beş beş. Çünkü üç savaş kazan genellikle günlük görevlerde oluyor. Bence beştir ya, tamam. Ben iyi şu özel gücünü hiç kullanmıyorum. Hani şöyle geçebiliyor ya, onu hiç kullanmadım az önceki. Bu el kullanırım. Tamam aga ya, sıkıntı yok, ben böyle gezerim. Babani. Baba. Babani. Bani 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 bani. Bani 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 bani. Abi daha yüz kupa değilim değilim. doksan kupada beni adam bak bin iki yüz kupada bile otuz beş rank bin kupa, bin kupalı bir karakteri olsam bile tim olursun ya da özür dilerim vicdan el doksan kupada normalde hiçbir insan vurulmaz. Abi iki eldir oyun bana ırkçılık yapıyor. Acaba ismi pro yaptım hani pro değil. <laughs> Proyum da. Bir dakika, iki yükün arasını sıkarsak ne olur? Canı azalana gidiyormuş. Abi on altı on yedi dakika gidiyor. Bu bayağı. Arkadaşlar şu kutuyu da açalım hemen ve videomuzu kapatalım. Kapanışla bakayım lan Ahmet altmış altmış. Ödüller diyorum ve bam. yüz on dokuzda ev çıkmış lan, yüz on dokuz. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıda videoyu kanalıma abone olmayı, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.